Evet. Herkese merhaba. Assassin's Creed Odyssey Crossover güncellemesinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığım yerden devam ediyorum. En son ikinci artifak için bir görev alacaktık. Herodotos ve Barnabas'la tatil evinde buluştuk. Vakasyon tatil demekti herhalde ya. Hani herhalde öyle demek. Öyle olması lazım. Buluşalım bakalım.
Well, you can't say I wasn't successful in getting Alexios out of his funk.
Out of my funk, but into a lot more trouble.
Oops. <laughs> Did I already apologize for that?
<laughs> Coming to Corfu, I had no inkling that we would get caught up in a tale of legendary treasure.
They say life gets dull without surprises.
Now that's a reason to cheers.
And to you, Ikaros.
Yes, we all have but one life to lead. We have to do the most with it.
One life? Speak for yourself.
You're right, Barnabas. Heroes like Alexios will live on in the stories and legends of their triumphs. They live forever.
Listen, I want you two to know I'll be leaving soon. To travel across waters I've never dreamed of crossing. And I don't know when I'll be back.
You're leaving?
Ayrılıyorsun.
Again?
Tekrar mı?
Where?
Nereye? Niçin?
Why?
Nedenini size söyleyemem. Benim için bir görev var diyelim.
I'll go wherever I'm needed in the world. I can't run from my responsibilities. Someone, I mean, something tells me my journey is not over yet.
Sorumluluklarımdan kaçamam diyor. Birisi yani bir şey bana yolculuğumun bitmediğini söylüyor. Bir şey.
We couldn't possibly keep you for ourselves.
<laughs>
Though you'll be everywhere in my writings, that's for certain.
I'm honored.
Onur diyorum.
Maybe you could give me one of your manuscripts, Herodotus. I'm sure even those from far-off lands would love to read it.
<laughs> Don't trouble yourself.
Manuskriptlerden birini verebilirsin diyor.
These lands will do for now. But if you're serious, a storyteller is always prepared.
Eğer ciddiysen bu işte.
Take it, but feel no need to share it. It's for you.
I have something for you too.
Benim de senin için bir şeyim var.
Mızrağı ona mı vereceğiz?
No. The spear.
You knew what it was the moment you met me. But I've outgrown it. It's yours now. Careful. It's still sharp.
I'll cherish it forever.
Vay be, mızrağı bıraktık galiba lan.
Well, though I'm not one to refuse a gift, the gift of friendship is enough for me.
Ben de bir hediye...
You only want friendship. Huh. I guess I'll need to find another second in command for my trip.
Me? Traveling the world? With you?
If you'll have me as your captain.
I don't know how much longer these old bones can hoist a sail. But I'll go as far as I can. The Adrestia is yours.
Gemi senindir.
What will be your first stop, Alexios?
İlk nerede duracaksın?
<laughs> I don't know.
Bilmiyorum.
What I do know is that I need a new weapon. Egypt has always fascinated me.
Mısır. Her zaman bana... Ulan Mısır'a mı gideceğiz yoksa?
Ah, one of my favorite places. Let me tell you one of my best stories.
Ne oldu lan? Niye bitti şimdi bu? Allah Allah. Hani cross hikayeler. Demek ki bu... Ha, devam edecek. Tamam. Devam edecek bu hikaye muhtemelen. Anlaşılan bu crossover hikayeleri bir noktada bir şey olacak. Haritalar Mısır'a gideceğiz diyor. Muhtemelen Assassin's Creed Origins'teki Bayek'le karşılaşabiliriz. Valhalla'daki Eivor'la karşılaşacağız. Ya, o tarz crossover hikayeleri anladığım kadarıyla. Bir noktada kesişecek hikayeler diğer oyunlarla. Herhalde öyledir diye anlıyorum ama bakalım. Neyse, kapatıyorum bu güzel müziği ama bastım ESC'ye. Aa, Mısır'ı gösteriyor. Alexander İskenderiye Kütüphanesi. Assassin's Creed Origins'teki. Aynen Origins'teki. Bu kimmiş? Aa, Alexios geldi bak.
O kütüphaneye biz de bir şey koyduk.
Everyone will read your words, Herodotus.
Herodos. Aa, hatırladınız mı o görevi? Herodotos. Kütüphaneden almıştık. Çok güzel ya. Origins'in müziği de çalıyor arkada. Valhalla'da hikaye devam edecek diyor. Evet, şimdi de Valhalla'yı gösteriyor. Ama kadın olan ev yeri gösterdim. Ben kadın erkek olanla oynuyorum. Lan ne oldu? Valhalla mı açıldı yoksa? Arkada. Krallar düşecek. Satın al diyor. Standard Edition. Da bende zaten var ama yani. Var bende. Başka neler var? Eklentiler diyor. Valhalla'yı gösteriyor şu an. O zaman ne yapıyoruz? Bu ne? Assassin's Creed Origins. Bunu satın al diyor. O zaman ne yapıyoruz? Burada ara veriyoruz oyuna. Ben oyunu silmeyeceğim. Valhalla'dan devam edeceğiz bir sonraki bölümde demektir. Evet. Bölüm kısa oldu. Son olacağını bilmiyordum tabii ki. Devam edecek sandım. Eserleri bulacağız dediği için. Bir sonraki bölüm o zaman Valhalla'ya geçebiliriz. Valhalla'da direkt şu görevi seçmeye çalışacağım ama bakalım seçebilecek miyim? Neyse. İzlediğiniz teşekkür ederiz. Gel izlediğiniz teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.